Selamlar. Düşünüyordum bugün acaba ne yapsam ne etsem diye. Çünkü yetiştiremedim. Dur ışığı da açayım. Yetiştiremedim. Diğer ikinci kanala videomuz hazır ama diğer bu ana kanala video yetiştirememiştim. İşim vardı, dışarıdaydım. Bir yarım saat önce geldim. Hatta 6'ya geliyor. Az kaldı. Dedim ki ne yapayım ne yapayım ne yapayım. Oyun videosu yetişmez. Başka bir şey yetişmez. Çünkü hala tamamlanmadılar. Bir de baktım ki Dom en iyi yaptığı işlerden birini yapmış. Bloopers yayınlamış. O zaman bloopers videosu yapalım dedik. Yani elimizde şu anda o var. Şapka çap duruyor. Bloopers yapalım dedik. Bloopers yapacağız. Keyifli seyirler diliyorum efendim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Multiverse 35 bloopers buyursunlar. <laughs> Yönetmen. Garibim. Ha, bizim bir çocuk. Eyvah. Saate bak. Ne yapıyorsun? Dur, tarihte bir şey yazıyor. Ne okuyamadım. Skibidi episode 35. Ha, bugün şey bloopers'ı yapıyor galiba. <laughs> Aga be. Ne yapsın garibim? Sağ şunlar sallanıyor. Uyumaya çalışıyor garibim. <laughs> Yönetmeni görünce nasıl duruyor? Ya güzel olmuş da ben burada yine yönetmene bir şey yapmalarını beklerdim. Yönetmenin de böyle sinirlenip karşı bir şey yapmasını beklerdim. Tabii şu ana kadar hep onları gördük ama bu da tatlı olmuş. Gayet bayağı güzel, bayağı güzel. Hoşuma gitti, hoşuma gitti. Gerçekten güzeldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Leakler geldikçe incelemeye devam edeceğim. Oyun videoları gelmeye devam edecek. Black Mesa istiyorsunuz benden. Half-Life'dan Black Mesa istiyorsunuz. Ben de çok istiyorum. Black Mesa'nın girişini de yaptım bu arada. Ondan sonra böyle oyunu full yapmayacağım. Yani full olarak vermeyeceğim. Ne demek istiyorum? Karakterlerle konuştuğum veya savaşa girdiğim bölgeleri koyacağım sadece. Hani böyle uzun uzun eskiden olduğu gibi böyle gezdiğim, dolaştığım yerleri koymayacağım. Sadece action olduğu, hareket olduğu, konuşma olduğu, etkileşim olduğu, savaş olduğu yerleri koyacağım. Black Mesa'dan onu da söyleyelim. Diğerleri de aynı şekilde olacak. Subnautica'yı da güzelce ayarlamaya çalışıyorum. Boş durduğum, sürekli gezdiğim, konuşmadığım yerleri koymayacağım oyun videolarına. Ve şunu söylemek istiyorum. Bunu yorumlarda mutlaka belirtin. Tamam. Eşyalar geldikten sonra canlı yayınlara başlayacağız. Canlı yayınlarda korku oyunları falan filan oynayacağız. O okey. Ama video olarak yapmamı istediğiniz bir oyun var mı? Güncel oyunlardan olabilir. Başka bir şey olabilir. Hani elimden geldiğince düzenlemeye çalışacağım. Bunu bana bildirimini verin. Yorumlarda mutlaka söyleyin. Videosunu yapmamı istediğiniz oyun var mı? Çünkü ben şu an oyun arayışı içindeyim. Diğer oyun daha tamamlamamız gereken bir sürü oyun var biliyorsunuz. Call of Duty Modern Warfare Remastered Modern Warfare var. Onu oynamaya çalışıyoruz. Ori var. Onu bitirmeye çalışıyoruz. Diğerleri var. Onları bitirmeye çalışıyoruz. Biliyorum yarım kaldı onlar ama aklımda unutmadım. Bunların yanında eğer oynamamı istediğiniz herhangi bir oyun varsa mutlaka bana bildirin. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle efendim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Bay bay.